Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda Moskova ile başladığımız Rusya kurmaya doğru ilerlediğimiz hedef bin beş yüz serimize devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. En son ne yapmıştık arkadaşlar? En son görev ağacımızı açmıştık. Bu şekilde bayağı bir claim almıştık. Galiba truce'umuz vardı ve bu truce'ların bitmesini bekliyorduk. Derken zaten bir sene kalmış burada. Bu da bir sene kalmış. Hatta ikisi aynı savaşta bile olmuş olabilir. Ordularımı yavaştan yavaştan bu e, doğu sınırına doğru yollayalım. Başka yapabilecek bir şey görmüyorum. Galiba daha yeni Avrupa savaşlarımızı bitirmişiz. Bakalım Litvanya ile... Aa, Litvanya'ya da savaş açabiliyormuşum. Litvanya'ya savaş açacaktım galiba hatta. Aynen, Litvanya'ya bir savaşımızı açalım. Ondan sonra ee, doğuya ilerleriz zaten. Hortlarla savaşmak kadar kolay bir şey yok. Onları daha sonra hallederiz gibime geliyor. Şöyle arkadaşlar, ordular hazır sınırdayken direkt savaşımızı açalım. Reconquest savaşı açıyoruz. Polonya ile anlaşmalarını bozmuştum normal şartlar altında ama maalesef tekrardan anlaşma yapmışlar. Hiç sorun değil ama e, bu savaş gayet kolay bir şekilde kazanabileceğimiz bir savaş. Şöyle bir tane ordumu yine Varşova'ya yollayacağım. E, diğer ordularımla da burada Litvanya ile ilgileneceğim. Zaten Polonya'yı savaştan çıkarttıktan sonra geriye bir tek bildiğiniz üzere Litvanya kalıyor. Diğer alaylarını saymıyorum bile. Dediğim gibi yine kolay bir savaş olacaktır. Şöyle yine Polonya'yı arkadaşlar alabildiğimiz kadar parasını alıp savaştan çıkarıyoruz. Bu paralar zaten bizi bayağı bir zengin edecektir. Dediğim gibi Moskova bölgesi o kadar zengin olmasa da ekonomik anlamda anlık paralarınızla gayet güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten D L C'niz varsa böyle advice'larınızı da upgrade'lemenizi öneririm arkadaşlar. Ne kadar çok puan alırsanız yani sizin için o kadar iyi olacaktır her zaman gibi. Bu savaşı daha da fazla uzatmanın pek bir anlamı yok. Burada e, güneydeki Litvanya'ya ait bütün toprakları alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir barış anlaşması yapıyoruz. Kiev'e bayağı bir toprak yedirdik. Onun dışında biz de Kırım bölgesine bayağı bir toprak yemiş olduk. Öyle hepsini core'layabiliriz. Hiçbir sorun yok. Şimdi bütün ordularımı arkadaşlar burada doğuya geçiyorum. Çünkü doğuda gördüğünüz gibi bayağı bir permanent claim var. E bunu niye kullanmayalım? Şimdi direkt burada bu adama savaş açacağım. Bu adama savaş açmamın sebebi ne peki diye soracaksanız arkadaşlar, bunun sebebi şu. Gerçekten başka savaşacağım bir insan yok ve ilk buna savaş açarak e, Nogay'a açacağım savaşı engellemiş oluyorum. Nasıl yani? Şimdi ben Nogay'a direkt savaş açsaydım eğer Özbek'in altında olduğu için Özbek de gelecekti. Ama şu an Özbek'le ben direkt olarak savaşta olduğum için zaten gelemiyor Özbek. Şu an ayrıyetten de direkt Nogay'a da savaş açabileceğim. Tabii bir ay beklememiz lazım. Öyle e, hep savaş açamadığımız için. Direkt Nogay'ın da başkentine yürüyelim. Burada da bu askerleri buraya getirelim. Yine klasik olacak ama bu savaş da çok kolay olacaktır. Çünkü siz şu an hortlara karşı baya baya güçlüsünüz. Bunu unutmayın. Şöyle arkada bir, bir tane e, isyanları kestirecek, bastıracak ordu bırakmanız yeterli olacaktır. Şöyle. Public Authority eventleri bu arada sürekli geliyor Rusya'ya. Public Authority'nizin hani yukarıda olması lazım. Ben bunu şey için demiyorum. Bu Public Authority'si sayesinde ben mesela sürekli gördüğünüz gibi disiplini seçiyorum.
Ama onun dışında direkt bunun yüksek olması size arkadaşlar, mesela full olduğunu varsayarsak Missionary Strength veriyor. Daha sonra Local Unrest veriyor. Local Manpower Modifier artı otuz üç veriyor. Yani ne kadar yüksek olursa o kadar iyi sizin için. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ee, şöyle bu arada zaten direkt bu adamın başkentinde de oturmuşuz. Direkt Özbek'i hızlı bir şekilde savaştan çıkarız diye varsayıyorum. Bu savaşlarda sizden isteğim, ne kadar claim'iniz varsa alın, hiç acımayın, üşenmeyin de yapın bu savaşları. Bakın ben yani bu, şu ana kadar beş x dışında hiçbir oyunu oynamadım bu arada. Hani bu save'de. Full beş x ilerledim. Siz de beş x oynadığınız zaman ben yine çok sıkıntı yaşamadan her şeyi halledebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an boş vaktim varken arkadaşlar, şu hortlarla savaşırken bu arada şuradaki savaşı da yapmak istiyorum. Bu Kırım bölgesini direkt adapte etmek istiyorum. Şu an ben Kırım bölgesiyle ilgili garip bir şey yaşıyorum. Kırım bölgesinde tamamen, e, Theodoro'dur, Gürcistan'dır vesaire var. Bunun da sebebi bu arada arkadaşlar hani çok da şaşılacak bir şey değil. Bizim Kırım'ı bayağı erken bir oyunda mahvetmemizdi. Bu arada hemen şu teki aldık. Teknolojide bir tık gerideydim. Hemen onu hallediyorum. Onun da sebebi genel olarak hem I D'ye çıkmamız hem de bayağı bir, e, işgal etmemizdi toprakları. Burada dediğim gibi şu Theodoro Savaşı'nı da yapalım. Zaten bu kısmı da size gösteririm. Ve şu hortlarla da artık barış yapmak istiyorum. Bayağı uzun sürdü. Çünkü biliyorsunuz Özbek'in topraklarını tek tek bulmam gerekiyor. E, çünkü buralar sizin için discovered, yani keşfedilmiş topraklar değil. Ya, o bir tık uğraştırdı. Onun dışında hani savaş genel olarak kolaydı. Zaten muharebeye girmiyorsunuz bile bu yeni patchle. Şu an bu arada bilmeyenler için bir nokta otuz üçte oynuyorum. E, genel olarak öyle. Şöyle ikinciyi de açıldı. Burada dediğim gibi yine diplomatik de alabilirsiniz, religious de alabilirsiniz. Ben şimdilik religious alıyorum. Religious niye alıyoruz? Hem bir, Rusya ile büyüyeceğiniz toprakların çoğu, e, Ortodoks olmayacak. Yani sizin, e, kendi dininize ait olmayacak. Bir de bunun şöyle bir şeyi var arkadaşlar. E, o topraklara büyürken niye religious savaşıyla açmıyorsunuz ki? Çünkü sizin farklı dininizden çok rahat oluyor. Savaş sebebi de çok rahat oluyor. Bir daha hiç savaş sebebiyle de uğraşmıyorsunuz. Ki zaten Rusya bu konuda gayet iyi bir ülke. Onun da sebebini size anlatacağım. Şu an bu arada kayıttayken direkt Özbek Savaşı'nı bitirmek istiyorum. En çok nasıl toprak alabilirim onu düşünüyorum. Şöyle baktığım zaman burada doksan sekiz oluyor. Şöyle yüz oluyor. Tamam. yüzde yüzlük bir anlaşma alıyorum. Özbek ikiye bölünüyor. Hiç sevmem normalde böyle border war yapmayı ama cidden hani bunu bana zorla yaptırdı. Ee, gerçekten zorla yaptırdı. Burada da arkadaşlar ben transfer trade, şey transfer subject olması lazımdı. Bunu alacağım. Şimdi bunu neden aldım diye soranlar olacaktır ve bilenler olacaktır. Ben daha önce Rusya ile multiplayer oynadım. Oradan biliyorsunuzdur belki.
Ee, Rusya ile arkadaşlar şuradan bir tanesini isterseniz İsveç, isterseniz Norveç'i. İsveç için bir tık daha zorlamanız lazım ama Norveç çok rahat bir şekilde vasal yapabiliyorsunuz. Onun için uğraşacağım. Ee, o yüzden bunu böyle yaptım bu arada. Ha bir de son olarak burada Kazak devletini çıkartabilirsiniz. Core'lamanıza bayağı yardımcı olur. Onun dışında overextension'ınız çok yüksek bir şekilde gezersiniz. Benim tavsiyem Kazak devletini çıkartmanız olacaktır ki ben de büyük ihtimalle şu an onu yapacağım. Yani normalde hiçbir hiç böyle bir planım yoktu, onu da söyleyeyim hani. Ama bu kadar overextension olacağını, bu kadar hızlı büyüyeceğimi bilmediğim için büyük ihtimalle şu an çıkartacağım. Çünkü daha da rahatlatacak benim hayatımı. Şöyle Nogai ile olan savaşımı da bitiriyorum. Çok çok fazla toprak almanıza gerek yok. Ben şu an alabildiğim kadar toprak alıyorum. Hatta hiç para vermiyor. Cidden savaşı uzatırsanız kendinizi yormuş olursunuz. Zaten bir tur daha da alacaktım. E bari tamamen almama gerek kalmadan bitirelim işi dedim. Ee, burada Nogay topraklarını core'layabilirsiniz. Orada vasal çıkartmanıza gerek yok ama öbüründe vasal çıkartacağım. Özellikle benim şu an hiç puanım olmadığını varsayarsak kesinlikle artık Kazak vasalını çıkartmak zorundayım. Yoksa bu hani overextension'la yaşayamam. Ülkem direkt patlar. Ee, ya hepsine rağmen hem güzel bir kralım var arkadaşlar. üç dört beş. Hem de level üç advisor taşıyorum. Ya ona rağmen admin yetmiyor. Hani benim admin ideasını bu kadar geç almamın sebebini soranlar olursa da bu yani. Yani admin ideasından kastım bu arada dini idea. Çünkü gerçekten böyle Rusya'da çok sıkıntı yaşıyorsunuz bu konuda. Şöyle askeri teknolojide bile şu an gördüğünüz gibi gerideyiz. Maalesef yapacak bir şey yok. Daha topa geçemedik bile. Şöyle arkadaşlar, Theodoro ile de barış anlaşmamı yapıyorum. Trabzon'la ilişkisini bozabilirsem diyecektim ama bozamıyorum. Her neyse, çok da uğraşmaya gerek yok. Yine bu savaşı hızlıca bitireceğim. Bu savaşları hızlı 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 bitirmemin tek sebebi şu. Ee, gerçekten artık benim hızlı bir şekilde vasallarımı anexlemem lazım. Ve çıkarabildiğim kadar daha fazla, hatta daha fazla kesinlikle vasal çıkartmam lazım. Şu Osmanlı'yı rival alabiliriz, hiç önemli değil. Onun dışında ne yapacaktık? Kazağı çıkartacaktık çünkü cidden şu an hani overextension'dan patlamak üzereyiz. Kazak gayet yerinde bir seçim olacaktır. Hatta isterseniz biz şuradaki toprakları da kazağa yedirelim. Çünkü ben buraları core'layamayacağım büyük ihtimalle. Neredesin Kazak? Ben şimdi buralardaki toprakları da onlara verelim. Avrupa'daki savaşlarımızı geçtiğimde size tekrardan döneceğim. Yine boş durmadan direkt e, Danimarka'ya savaşımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi Danimarka'ya direkt savaşımı açtım. Hiç beklemeden, hiç düşünmeden direkt. E, şurada iki ordumu Stockholm'e yollayacağım. Hatta bu ordum yok. Bu ordum burada kalsın. Diğer ordularımı Stockholm'e yollayacağım. Bu savaşta istediğim şey çok açık arkadaşlar. Norveç'i direkt almak istiyorum. E, bir tık savaşı zorlasanız zaten Norveç'i büyük ihtimalle verecektir size. Şu barış anlaşmasını da göstereyim de ben size. Gördüğünüz gibi hatta direkt İsveç'i bile vasal olarak alabiliyormuşuz. Belki onu bile yapabilirim. O artık ne kadar benim sıkılacağıma bağlı.
Ve evet, diğer savaşlara nazaran bir tık daha zorladı ama genel olarak yine çok muharebe almadığımız, sadece yani ufak tefek kesin kazanacağım muharebeleri şurada aldım. Çünkü burayı çok sıkıştırmıştık vesaire vesaire derken bu savaşı da kazandık arkadaşlar. Bu savaşta ne yapıyoruz? İsveç'i bizim vasalımız olarak alıyoruz. Ayrıyetten elli dukada para aldım. Bu da ülkemizi baya baya büyütüyor. Gördüğünüz gibi şu an yıl bin dört yüz doksan üç ve biz bu coğrafyanın hepsine sahibiz. Ee, unutmayın arkadaşlar, burası Sibirya olarak sayılıyor. Bu Rusya kurduğumuz anda zaten burayı komple çok kısa bir sürede ele geçirmiş olacağız. Şu an ben bir süre durmak istiyorum açıkçası. Hem koalisyonum oluşacak çünkü İsveç'i almak <laughs> bayağı büyük bir hamle normal şart altında. Hem de e, benim bu annekslemem gereken bir sürü vasal var. Onları da annexleyeceğim. O yüzden şu an bir e, dört beş seneliğine direkt normal takılabiliriz. Hiç kimseye savaş açmadan, hiçbir yere savaş açmadan takılmayı deneyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, Bizans'la Osmanlı savaşıyor ve biz Ortodoks'un dini lideri olduğumuz için Bizans'ın yanında savaşa <laughs> çağrıldık ama şu an gerçekten yapacağım son şey yetmiş dört K'lık Osmanlı ordusuna kırk dört K'ya kafa atmak. Bayağı bir paralı ordum vardı arkadaşlar. Hepsini sildim. E, çünkü bir saatten sonra paralar öyle çok işe yaramıyor. Özellikle yedi sekizinci teknolojiden sonra bunu düzeltmeye çalıştılar ama hala düzelttiklerini düşünmüyorum ben. O yüzden sizin de böyle benim gibi çok fazla paralı kullanıyorsanız onu bırakmanızı tavsiye ederim. Ama her ne kadar onu bırakırsanız bırakın, Defender of the Faith'i bırakmayın arkadaşlar. Yani küçük bir bedeli var, beş yüz duka gibi. O bedeli ödeyin ve gayet güzel bir şekilde bunun avantajlarından yararlanın. Ve arkadaşlar şöyle Nogay'la gördüğünüz gibi barış anlaşmam bitti. Direkt savaş açacağım çünkü biliyorsunuz kafamda şu an büyük bir koalisyon var. Gerçekten hiç uğraşmak istemediğim. Ee, o koalisyon başlayana kadar biz şöyle savaşımızı başlatalım. Army Mission cancelled diyor. Bir tane ordum yeter herhalde yani. Neyse biz garanti olsun iki tane kullanalım. Bu ordumu drill yaptırmaya devam edelim. Ee, bin beş yüz olmak üzere, o yüzden konuşmak istedim. Şu an ülkemizin genel durumunu göstereyim hemen size. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz şu anda Rusya değiliz. Biz şu an Moskova'yız ve Moskova olarak şu güce bin dört yüz doksan dokuz yılı, yani oyunda elli dört yılda falan bu güce ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Benim bunu demesem umarım anlamışsınızdır. Çünkü hani şöyle bir geyik var. Ee, Moskova değil de Rusya güçlü diye. Kesinlikle katılıyorum. Rusya çok güçlü. Zaten onu da bana kurdurtacağınız için. Ee, tabii yine sizin yorumlarınıza bakacağım bu arada. Ben önce sizin yorumlarınıza bakıyorum. Ondan sonra bölümleri çekiyorum. Bunu unutmayın. Ee, sizin yorumlarınıza bakacağım tabii ama büyük ihtimalle Rusya'yı kuracak, kuracağım. Yani öyle seriyi bitireceğim. O zaman zaten göreceksiniz Rusya'nın ne kadar güçlü olduğunu. Ben şu an size sadece şunu gösteriyorum. Hani Rusya olmadan Moskova olarak bile ne kadar güçlü olabilirsiniz onu göstermek istiyorum ki umarım anlamışsınızdır ne kadar güçlü olduğunu. Şöyle Great Power listesine baktığımızda da Ming'in bile önüne geçerek birinci sırada yer alıyoruz Moskova halimizle.
Düşünün Rusya olsak ne oluruz? Bu arada arkadaşlar şöyle din şeyinden de National Unrest eksi üç vereni aldım. Çünkü inanılmaz isyan çıkıyordu ve sıkılmıştım açıkçası. Hani böyle olmayacaktı bu iş, dedim bir şey yapmam lazım. Ben de gittim onu seçtim. Ee, çok kötü bir şey oldu. Kralım öldü. Ben bir tık daha yaşar diye düşünüyordum. Bu arada tam şu an bin beş yüz oldu. Hedef bin beş yüz serisi olsaydı arkadaşlar burada oyunu bitirecektim. Ee, onu da tekrardan tekrardan göstereyim size. Şöyle kocaman Moskova'yız. Bayağı bir vasalımız var. Böl, parçala, yönet taktiğiyle ilerledik. Burada da vasalımız var. Burada da var. İsveç'te var. Ee, Avrupa'daki bu siyasi güçlere karşı blok olsun diye de İspanya'yı kendime ally aldım arkadaşlar. Çünkü İspanya genelde bu bölgedeki en güçlü devlet oluyor ve Aragon'la Naples'la onun e, P U'su olduğu için hani gayet güzel bir ally oldu. Keza benim Fransa, Avusturya ve Osmanlı rival'ım olduğu için gayet güzel dediğim gibi tekrardan. Şöyle Kırım'a kadar indik. Osmanlı ile sınır komşusuyuz. Kafkaslara kadar çok ilerlemedim çünkü üşendim açıkçası, daha önemli topraklar var diye. Burada Doğu bölgesinde de yavaş yavaş ilerliyoruz. Yine dediğim gibi hani bir nevi Rusya kurulana kadar güzel bir ülkemiz olsun diye burada ilerliyorum. Hani çok da gerekli bir ilerleme değil. Burada İsveç devletini kendimize vasal yaptık. Bir tık zorlu bir savaştı ama yine halledebileceğiniz bir savaştı. Ee, ülke ekonomimiz gayet iyi durumda arkadaşlar. Manpower'ımız bu durumda. Teknolojide yine iyi durumdayız. İdea'da bir tık geride kaldık ama o da çok önemli değil derken hatta ofensif ideasını da bitirmiş olalım. Yani bin beş yüz yılında Moskova ile bunları yapabiliyorsunuz. <laughs> Yani bir de düşünün arkadaşlar, Rusya kurduğunuzda bu devlette neler olacak. Bu arada Rusya kurmanın şartını bilmiyorsanız admin tech'in on olması lazım. Admin tech'i de yani bu tarihte on yapmanız imkansız. Tahminimce bin beş yüz yirmi gibi falan ben bu seriyi bitirmiş olacağım. Ee, şu savaşı bitirelim, ondan sonra bu bölümü bitirelim. Ve bir sonraki bölümde Rusya'ya giden yolculuğumuzu, maceramızı izleyecek olacaksınız arkadaşlar. Ve tam bin beş yüz bir yılında bu serinin bu bölümünü bitirmiş oluyorum. Nogay Devleti'ni tamamen haritadan silmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Seriye like atıp destekleyen herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz Rusya kurmamı, o yüzden Rusya'ya kadar ilerleyeceğim. Tabi yine yorumlarda hayır abi Rusya'ya gerek yok, başka seriye geçelim derseniz onu da yaparız arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar da videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu seriyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve bundan sonraki bin beş yüz hedef bin beş yüz serisinin ne olacağını da yorumlara belirtirseniz yine çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.